Hey, Luke. May the Force be with you.
Kuvvet fikri bilim öncesi dönemde büyük olasılıkla ağır bir cismin yerden kaldırılması ve bir yerden başka bir yere taşınması gibi eylemlerde aşılması gereken bir direnç hissinin bilinciyle biçimlenmişti. Şüphesiz kuvvet terimi günümüzde günlük hayatta olduğu gibi o zamanlarda da güç, kudret gibi kavramlarla aynı tanımlamaya sahipti. Bu kuvvet fikri günlük hayattaki tecrübelerin genellemeleri sonucu ortaya atılmış, bilimsel olmayan ve sadece doğal ve günlük olayları açıklamak için kullanılan bir olguydu. Daha sonraki bir inanış kuvvet olgusunu doğaüstü güçlere olan inanç doğrultusunda cansız maddelere de yüklemiştir. Doğaüstü kuvveti temsil eden mana kavramı ile muska inancı günümüzde hala varlığını sürdürmektedir. Öte yandan bu kavram bütün dini inanışlarda yaratıcının kudretini temsil eder. Evrendeki hareketi açıklamaya çalışan ve bu bağlamda kuvvet olgusuna değinen bir diğer isim ise Platon'un öğrencisi Aristoteles'ti. Aristoteles'in kavrayışında evrendeki her öğenin doğal bir yeri bulunmakta ve yerinden oynatılan nesnenin de tekrar doğal yerine dönmek için bir eğilim taşıdığı varsayılmaktadır. Başka bir deyişle yerinden oynatılan bir nesnenin niteliğinde ağırlık taşıyan ilke neyse nesne o ilkenin belirlediği doğal yere doğru hareket edecektir. Örneğin taşta ağır basan öğe toprak olduğundan o daima yere doğru hareket eder. Bu yaklaşım nesnelerin havadayken aşağı düşmesi, ateşin yükselmesi ve köpüklerin su üzerinde yüzmesi gibi günlük deneyimlerle doğrulanmaktaydı. Aristoteles'e göre yeryüzünde birbirinden farklı iki tür hareket söz konusuydu. Bunlardan biri doğal, diğeri zorunlu hareketti. Zorunlu hareket bu evrendeki bir nesnenin, örneğin bir taşın kuvvet uygulanarak doğal yerinden uzaklaştırılması sonucu oluşan hareketti. Bu harekette uygulanan kuvvet ortadan kaldırıldığında hareket de ortadan kalkar ve bu defa nesne ağır olması dolayısıyla doğal yerine doğru düşer. İşte nesnelerin doğal yerlerine varmak için yaptıkları bu harekete de doğal hareket denir. Doğal harekette kuvvet nesnenin ağırlığıdır. Aristoteles'e göre iki tür zorunlu hareket vardır. Hareketi sağlayan kuvvet bir cisim üzerindeki etkisini cismin hareketinin her anında sürdürüyorsa buna sürekli zorunlu hareket, İlk hareketi verdikten sonra kesiliyorsa buna da süreli zorunlu hareket denir. Ama Aristoteles kuvvet olmaksızın hareketin de olmayacağına inandığından sürekli zorunlu hareketin oluşabilmesi için hareket ettiren kuvvetin ilk hareketin verilmesinden sonra cismi ileten ortama geçtiği düşüncesini benimsemek zorunda kalmıştır. Yani Aristoteles havanın baskısını cisme ilk itme verildikten sonra onun hareketini sağlayan araç olarak kabul eder.
Kuvvet olmaksızın hareketin olmayacağı inancı bugün fizik alanındaki en büyük kavram yanılgılarından birini oluşturmaktadır. Üzerine kuvvet etki etmeyen bir cisim eğer duruyorsa durmaya devam eder. Eğer hareket halindeyse yavaşlar ve durur. Bu kavram yanılgısı hareket olgusunun salt akılla ve günlük hayat gözlemleriyle açıklanmaya çalışması sonucunda ortaya çıkmaktadır. Aristoteles bu yanılgıya hava direncini göz ardı etmesi sebebiyle düşmüştür. Kuvvet kavramına değinen bir diğer bilim insanı, antik çağın en önde gelen matematiksel fizik çalışmalarını yapan Arşimet'tir. Arşimet fiziğin statik ve hidrostatik konularında çalışmış ve denge ilkesini ilk defa formüle eden kişi olmuştur. Statik konusunda benimsediği ilkeler şunlardır. Eşit kollara asılan eşit ağırlıklar dengede kalır. Eşit olmayan kollara asılan ağırlıklar F çarpı A eşittir F çarpı B koşulunu sağladığında dengede kalır. Ünlü "bana bir dayanak noktası verin, dünyayı yerinden oynatayım" sözü bu ilkelerine iyi bir biçimde betimlemektedir. Arşimed'in diğer bir başarısı da yine tarihte Evreka ifadesiyle hatırlanan ve sıvıların kaldırma gücüne ilişkin buluşudur.
Fizik ve matematiği başarıyla harmanlayan, matematiğe çağ atlattıracak buluşlarının yanı sıra mekanik alanında da sayısız keşifler yapan Arşimet, küçük bir Akdeniz adasının büyük ve dahi bilim adamıydı. Çok yönlü bir mucit olan Arşimet, teknik becerisiyle üstün matematik yeteneğini her zaman ustalıkla birleştirdi. Bilgin kişiliğiyle çarpıcı pek çok buluşu gerçekleştiren Arşimet için beklenmedik olanı başarmaksa tüm çalışmalarının simgesi oldu. Tüm vaktini problem çözmeye ayıran Arşimet, siyasetin uzağında sessiz ve sakin bir hayat sürüyordu. Arşimet'in sevdiği uğraşlardan biri de Sirakuza kralı ve dostu Hieron'un aklına takılan problemleri çözmekti. Bir gün Sirakuza kralı Hieron, kentin en iyi kuyumcularından birine kendisine bir taç yapması için bir miktar altın verdi. Kuyumcu uzun bir çalışmanın ardından ortaya güzel bir taç çıkardı ve bu tacı krala sundu. Ancak kral kuyumcunun bu güzel tacın içine gümüş karıştırdığından şüphelenerek gerçeği öğrenmenin yollarını aradı. Bunun için bilinen tek seçenekse tacı eriterek aynı büyüklükteki bir başka altınla terazide tartmaktı. Ama bu çözüm ince bir ustalıkla işlenmiş olan tacı yok etmek demekti. Kral bu yola başvurmayı istemedi ve kendisine yardımcı olması için Arşimet'in kapısını çaldı. Kralın Arşimet'ten istediği tek şey taca zarar vermeden onun saf altından olup olmadığını anlamasıydı. Arşimet günler boyu bu problemi nasıl çözeceğini düşündü. Çözümse beklenmedik bir yerde geldi. Uykusuz geçen gecelerin ardından karısı biraz rahatlaması için Arşimet'i hamama gitmeye ikna etti.
Arşimet hamamda küvete ayağını attığında suyun yükseldiğini, oturduğunda ise suyun taştığını gördü. Arşimet sorunu çözmüştü. O heyecanla buldum, buldum diye bağırarak küvetten fırladı ve kendini sokaklara attı. Ünlü matematikçi hemen evine koştu, bu buluşu için deneyler yapmaya başladı. Çok geçmeden tacın ağırlığına eşit saf altın ve tacı ayrı ayrı sulara batırarak taşırdıkları suyun miktarını ölçtü ve bunları birbirleriyle karşılaştırdı. Ne var ki tacın taşırdığı suyun hacminin daha büyük olduğu ortaya çıktı. Kralın kuşkuları yerindeydi. Demek ki kuyumcu altını taç yapmak için erittiğinde bir kısmını çalarak onun yerine yoğunluğu daha az olan bir metal koymuştu. Arşimet'in suyun kaldırma kuvvetini bulduğu bu serüvende sahtekar kuyumcu da işinden oldu.
Aristoteles'in fikirlerine en etkin eleştiriyi getiren ve klasik fiziğin temellerini atan Galileo, yaptığı deneylerle fizik alanında bir devrim gerçekleştirdi. Aristoteles'in yer kürenin cisimlere uyguladığı çekim kuvvetinin cisimlerin kütleleri ile doğru orantılı olduğu savını çürütmek amacıyla deneyler gerçekleştiren Galileo, ağırlıkları farklı iki cismi Pisa Kulesi'nden aşağıya bırakarak aynı zamanda düştüklerini kanıtladı. Bu deneyiyle kütlenin cisimlerin düşüşünde rol oynamadığını göstermiş oldu. Düzgün hızlanan hareket denilen serbest düşme olayına ilişkin yaptığı bir dizi deney sonucunda Galileo, alınan yolun geçen sürenin karesiyle orantılı olduğunu buldu. Birkaç yüz kez ve farklı açılı eğik düzlemler kullanarak yaptığı bu deneyler sırasında cisimlerin üzerine kuvvet uygulanmadığında hız ve yön değiştirmeyecekleri ilkesini de buldu. Demek ki cisimlerin nihai hedefleri falan yoktu. Böylece iki bin yıllık bağnazlıkların sona ermesinin ve Newton'la mekaniğin derlenip toparlanarak bir yasa ve ilkeler temeline oturtulmasının yolu açılmıştı artık.
Isaac Newton on yedinci yüzyılın ortasında İngiltere'de doğmuş ve hayatını cisimlerin neden yere düştüğünden, neden gezegenlerin güneşin yörüngesinde döndüklerine kadar değişik sorularla güreşerek geçirmiş.
It took the genius of Newton to realize that there was one single equation that could answer all these questions.
Dahi Newton, bütün bu sorulara tek bir denklemin cevap verebileceğini fark etti.
İşte buyurun, onun meşhur yerçekimi yasası.
And here it is, his famous law of gravity. It might look complicated, but this is one of the most important equations in the whole of science.
Biraz karmaşık görünebilir ama bu, bilimin tamamının en önemli denklemlerinden biridir. F burada kuvvettir.
F here is the force. Now, Newton said there's an attractive force between any two objects in the universe.
Şimdi Newton evrendeki bütün cisimler arasında bir çekim kuvveti olduğunu söylemişti.
On this side of the equation, G we call the gravitational constant.
Denklemin bu tarafında G, yani bizim deyişimizle yerçekimi sabiti var.
Now, Newton knew it had to be there, but he didn't know what its value was.
Şimdi Newton bunun burada olması gerektiğini biliyordu. Ancak değerinin ne olduğunu bilmiyordu.
M one and M two represent the two objects, and R is the distance between them.
M bir ve M iki iki cinsi temsil ediyor. Ve R bu iki cisim arasındaki uzaklığı.
Now, the equation tells us that the more massive the objects are, the bigger M one and M two, the greater the attractive force.
Şimdi bu denklem bize cisimler ne kadar büyükse M bir ve M iki o kadar büyür. Çekim gücü o kadar büyür. Ama, ama aralarındaki mesafe açıldıkça buradaki R'nin değeri o kadar büyür.
But the further apart they are, the bigger the value of R here, the weaker the gravitational force.
Çekim kuvveti o kadar azalır. Newton sayesinde bir zamanlar gizem olan bir şey artık açığa çıkmış oldu.
Newton's equation describes why an object falls to the ground, including his famous apple.
Newton'un denklemi onun meşhur elması dahil bir cismin neden yere düştüğünü tanımlıyor. Ama bunun gerçek dehası evrenin herhangi bir yerinde herhangi bir nesne için geçerli olmasıydı.
But its true genius is that it applies to any object, anywhere in the universe. So it's a very simple and elegant way of describing some of the seemingly most complicated phenomena in the cosmos.
Yani bu kainattaki en komplike olağanüstü olayları tanımlamanın çok basit ve zarif bir yolu. Onun çekim yasası bugün yörüngelerin nasıl işlediğini açıklamakta hala kullanılabiliyor. Bir kuyruklu yıldızın ne zaman geleceğini tahmin etmekte. Galaksilerin neden döndüğünü tanımlamakta. Ya da gezegenlerin etrafındaki gezegenleri sapanla vurmakta. Newton bize doğal olayların altında yatan basitliği aramamızı söylüyor. Örneğin ayın nasıl dünyanın etrafında döndüğü. Eğer bu elmayı bırakırsam dünyanın yerçekimi kuvvetinden dolayı direkt yere düşecektir.
If I let go of this apple, it'll fall straight down because of the pull of Earth's gravity. But if I throw it, to begin with, it travels in a horizontal direction, that's the direction of travel, but Earth's gravity is still pulling it downward, so it ends up following a curved path.
Ama eğer atarsam yatay bir yönde gidecek bu hareketin yönü. Ama dünyanın yerçekim kuvveti onu aşağı doğru çekmeye devam edeceği için kavisli bir yol izleyerek son buluyor.
Now, if I throw it harder, it'll travel further before it hits the ground.
Şimdi daha sert atarsam yere düşmeden önce daha çok yol alacak ve ve prensipte onu yeterince sert atabilseydim yörüngeye yerleştirebilirdim.
And in principle, if I could throw it hard enough, I could put it into orbit.
Ve dünyanın yörüngesindeki ay için tam olarak geçerli olan durum da bu.
And that's exactly what's happening with the moon in orbit around the Earth. It's a combination of wanting to travel in a straight line and also being pulled down by the Earth's gravity.
Bu düz bir çizgide gitmek istemenin ama aynı zamanda dünyadaki yerçekimi tarafından aşağı çekilmenin bir kombinasyonu.
So it ends up constantly falling around the Earth and constantly missing.
Yani devamlı düşerek ve devamlı ıskalayarak son buluyor. Newton'un meşhur denklemi, yol takımımızın keşfettiği etkileri, yani nesnelerin irtifa kazandıkça daha hafiflediğini de açıklıyor.
When I weigh myself, I'm represented by the first mass, M one.
Kendimi tarttığımda ilk kütle M bir ile temsil ediliyor.
The second mass, M two, is the Earth itself.
İkinci kütle M iki, dünyanın kendisi yani.
And the force pulling me down, my weight, depends on the distance between me and the center of the Earth.
Ve beni yere doğru çeken kuvvet, benim ağırlığım, benim dünyanın merkeziyle olan mesafeme göre değişiyor ve bu yolculuğun sırrı.
And that's the secret of the road trip.
Evet, eğer en hafif geldiğiniz yeri bulmak istiyorsanız, dünyanın çekirdeğinden mümkün olduğu kadar uzağa gitmelisiniz.
If you want to find the place where you weigh the least, then you have to get as far away as you can from the Earth's core.
Kütle sıklıkla onun miktarı olan ağırlıkla karıştırılır.
Mass is often confused with the related quantity, weight.
The mass of these dumbbells is fixed.
Bu dumbbell'ların kütlesi sabittir, değişmez.
It doesn't change.
Ne kadar malzeme içerdiğinin miktarıdır bu.
It's a measure of how much stuff they contain.
Ağırlık farklıdır ama.
Weight is different.
Ağırlık bu dumbbell'lardaki yer çekiminin etkisinin ölçümüdür.
It's a measure of the effect of gravity on these dumbbells.
Evet, onları yere doğru çeken aşağı doğru bir kuvvettir ki bu benim ayaklarımı sıkıca yere basmamla aynı şekildedir.
A downward force pulling them to the ground in the same way that it's keeping my feet firmly stuck to the ground. The crucial difference is this.
Aralarındaki önemli fark şudur ki, eğer bunları ayda elimde tutuyor olsaydım tam olarak aynı kütleye sahip olurlardı.
If I was holding these dumbbells on the moon, they'd still have exactly the same mass, but they would weigh six times less because the moon's gravity is so much weaker than the Earth's.
Ama altı kat daha hafif olurlardı çünkü ayın çekim kuvveti dünyanın çekiminden çok daha azdır.
It's called general relativity. It's a theory of gravity and everything. He's done it. Let me just, sorry, let me just show you.
What are you doing? Have you gone mad?
Dyson, the other end. Mm. Pick it up. Pick up the tablecloth. Space. The tablecloth is space. The sun. What's happening?
What?
What's happening with the sun and space?
Well, the bread is sinking into the tablecloth.
The sun makes a shape around it in space.
Yes. Now, what happens if I do this? It wants to travel in a straight line, but it can't. Why not?
Because the bread's making a shape.
The apple follows the curves made in space.
Yes. Yes, space is shaped. And that is how gravity works. Space tells objects how to move. Objects tell space what shape to be. And there's a way to prove it. When starlight comes near to the sun, what will happen to it?
It'll bend.
Yes. That's what he says. That's what Einstein says. Starlight will bend. Every theory needs proof. I'm the man to prove it.
The English observer and the German theorist.
Hand in glove.
We're at war, Eddington. Germany is our enemy.
I love my country very deeply, but my country is my country, and this, this is so much more.
The eclipse overlap with the comparison plate. Einstein is wrong and Newton's theory holds. If there is a gap between the two images, then the sun's gravitational field has shifted the star's position and we have a new theory of gravity.
A gap.
Einstein. I call upon Arthur Eddington.
None of us can know what the world is in the way that we used to know it. Einstein says.